Yeşile dokunmuyor. Yok, başka. Yani 4 tane falan, 4-5 tane güzel çınar. Tamam mı? İyi olmaz.
Sayın Başkanıma çevre düzenlemesine verdikleri katkı adına tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Bizim belediyecilik anlayışımız şehrin her türlü sorununu çözmek, her alanda hemşerilerimize hizmet etmektir. Sivas Devlet Hastanesi'nin otopark düzenlemesi, çevre düzenlemesi, kaldırım düzenlemesi, peyzaj düzenlemesiyle birlikte şehrimize ve sağlık çalışanlarına ve hizmet alanlara yakışır bir hale getirmek adına çalışmalarımızı başlatmış bulunuyoruz.